Vizyontek'ten selam arkadaşlar. Bugün sizlere NOTEL P Z elli taşınabilir pazarcı amfisini tanıtıyoruz. Açık alanlarda satış, tanıtım ve anons için tasarlanan P Z elli, dahili amfisi sayesinde güçlü ve net ses çıkışı sunar. Kompakt yapısı sayesinde pazarlarda, seyyar satışlarda ve mobil tanıtımlarda rahatlıkla kullanılabilir. Ayrıca Bluetooth bağlantısı, U S B bellek ve S D kart desteğiyle farklı kaynaklardan müzik veya anons dosyaları çalabilirsiniz. Cihazın üzerinde pratik kontrol tuşları yer alıyor. Rec tuşu ile ses kaydı alabilir, Mic tuşu ile anlık anons yapabilirsiniz. Play tuşu kayıtlı duyuruları başlatır. Prev ve Next tuşları ile parçalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Ses seviyesi volume eksi ve volume artı tuşlarıyla ayarlanır. Siren tuşu ise temel siren seslerini devreye almanızı sağlar. Ortadaki on-off anahtarları ile cihazı kolayca açıp kapatabilirsiniz. Kurulum oldukça basittir. Güç için kırmızı ve siyah kabloyu araç çakmak girişine bağlayın, hoparlör için ise siyah kabloyu kullanın. Bu bağlantıları yaptıktan sonra cihaz kullanıma hazır hale gelir. NOTEL P Z elli, pazarcılar, seyyar satıcılar ve mobil tanıtım ekipleri için taşınabilir, güçlü ve kolay kullanımlı bir anons çözümüdür. Son kullanıcı satışımız bulunmamaktadır. Bayilik ve projeleriniz için formu doldurabilir ya da satış ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.